Evet gençler, çok yakında sizle buluşturacağım onlu tamamı yeni nesil TYT matematik denemelerinden 3 tane soru çözeceğim şimdi size. İlkiyle başlıyorum. Şimdi 2 tane işlem tanımlamış. Eğer karenin içerisinde x yazarsak x faktöriyel artı 3 oluyormuş. Üçgenin içerisinde x yazarsak x faktöriyel bölü 1 eksiğinin faktöriyeline bölünüyormuş. Buna göre diyor bu ifadenin işte rakamları toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar önce şu arkadaşı şuraya bir alalım. Bunu yapalım önce. Şimdi üçgenin içerisinde 12 olması demek nedir? 12 faktöriyel bölü 1 eksiği yani 11 faktöriyel. 12 faktöriyeli 12 çarpı 11 faktöriyel diye yazarsak bölü 11 faktöriyel, 11 faktöriyeller giderse 12 olur. Demek ki şurası arkadaşlar neymiş şurası? 12'ymiş. Şimdi şu arkadaşı alalım. Bu da önemli çünkü kare içerisinde kare var. Şimdi bunu aldığım zaman kare içerisinde kare, önce içerisindeki kareyi halledelim. Nedir? İçerisine x yazınca x faktöriyel artı 3. O zaman a yazınca a faktöriyel artı 3. O zaman bir daha bunu a faktöriyel artı 3'ün faktöriyelini alacak ve bir de 3 fazlasına götürecek. Bu da tamam. Şimdi şu kare içerisinde 4'e bakalım. 4 faktöriyel artı 3. 4 faktöriyel 24. 3 ekledim. 27 burası. Şuraya bakalım. 2 kare içerisinde 2. 2 faktöriyel artı 3. 2 faktöriyel 2. 3 ekledim 5. O zaman arkadaşlar 12 artı a faktöriyel artı 3 faktöriyel artı 3 eşitmiş 27 çarpı 5'e. 27 çarpı 5. Şimdi şu 13, 3 ile 12'yi topladım. Bura 15. 27 çarpı 5 130. 15 öbür tarafa atarsak arkadaşlar a faktöriyel artı 3'ün faktöriyeli 120'ye eşit oluyormuş. Hangi sayının faktöriyeli 120 idi arkadaşlar? 5 faktöriyelin. O zaman burayı 5 faktöriyel diye yazarsam demek ki a faktöriyel artı 3 dediğim ifade 5'e eşitmiş. 3'ü karşıya atarsam a faktöriyel 2 olur. A faktöriyel 2 ise arkadaşlar buradan a sadece 2 olabilir. 2'nin dışında hiçbir faktöriyel sayı 2'yi vermez. Şimdi a 2 ise soruya bakalım. 2 kere 2 4, 1 daha 5. O zaman önce üçgen içerisinde 5'i yapacağım arkadaşlar. Üçgen içerisinde 5 nedir? 5 faktöriyel bölü 4 faktöriyel. 5 çarpı 4 faktöriyel bölü 4 faktöriyel dedim. 4 faktöriyeller gitti, 5 kaldı. Şimdi de kare içerisinde 5'i yazmam lazım. Bu da arkadaşlar 5 faktöriyel artı 3'tür. 5 faktöriyel 120'dir. 3 eklersem 123 olur. Bize soru bunun neyini sormuş? Rakamları toplamını. 1 artı 2 artı 3'ten cevabımız 6 çıkar. Yani E seçeneği. Birinci sorumuz böyleydi. İkinci sorumuza bakalım neymiş? Bir yaş problemi sorusu mu? Evet. Bakalım okuyalım soruyu. Ege, Ata ve Sefa'nın yaşları ile ilgili olarak şunlar belirliyor. Yaşı en büyük olan Ata, en küçük olan Ege'dir.
Şimdi şuraya yazalım. Ata, Sefa, Ege. Büyükten küçüğe yazdım. Sefa Ege'den kaç yaş büyükse Ata da Sefa'dan o kadar büyüktür diyor. Şimdi Ege'nin yaşı x olsun. Sefa Ege'den A yaş büyükse x artı A. Ata da Sefa'dan o kadar büyükmüş. O zaman Ata da Sefa'dan A yaş büyükse Ata'nın yaşı da A artı x artı 2A olacak. Ege Sefa'nın şimdiki yaşına geldiğinde, yani Ege x artı A yaşına geldiğinde buradan kaç yıl geçer arkadaşlar? A yıl. O zaman buradan da A yıl geçecek. X artı 2A. Buradan da A yıl geçecek. X artı 3A. Ege Sefa'nın şimdiki yaşına geldiğinde Ege ile Sefa'nın yaşları toplamı. Yani 2x artı 3A. Ata'nın yaşından 9 fazla oluyormuş. Eşittir. Ata'nın yaşı x artı 3A artı 9. 3A'lar götürdü. X eşittir 9 çıktı arkadaşlar. Ege'nin şimdiki yaşı kaçtır diyor. Ege'nin şimdiki yaşına x demiştik. O zaman cevabımız 9 olacak. Yani A seçeneği çıkacaktır. Bir diğer soruya bakalım. Bir grafik sorusu. Aşağıda inşaat mühendisliği bölümünde 3 farklı dersten başarılı olan öğrenci sayısının o dersi alan öğrenci sayısına oranı yüzde olarak sütun grafiğinde. Bu 3 dersi alan öğrencilerin sayıca dağılımı ise dairesel grafikte gösterilmiştir. Fizikten 30 kişi başarılı, statikten 21 kişi başarılıysa mekanikten kaç kişi başarılıdır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar fizik var, mekanik var ve statik var. Tamam mı? Şimdi fizikteki öğrenci sayısına F, mekaniktekine M, statikteki S olsun. Şimdi fizikteki öğrencilerin 30 öğrenci başarılıymış ya, başarı yüzdesi de burada bakın. Fizikte %60'ı başarılıymış. Yani fiziğin %60'ını aldığım zaman 30 çıkıyormuş. Aynı şekilde statikten 21 öğrenci başarılıymış. Statik %35'i gösteriyor. Demek ki statiğin %35'ini aldığım zaman 21 oluyormuş. Buradan fiziği ve statiği bulacağım şimdi. Şimdi arkadaşlar işlem yapalım. 60 ile 30 sadeleşti 2, 2 ile 100 sadeleşti 50. İçler dışlar yaparsam fizik 50 kişi olur. Fizikte 50 kişi varmış. 35'i 5'e böldüm, 7'ye böldüm 5. 21 7'ye böldüm 3. 5 ile 20 100'ü sadeleştirdim 20. İçler dışlar yaptım. Statikten de 60 kişi varmış. Burada da 60 kişi var. O zaman arkadaşlar fizik artı statikten 110 kişi var diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Şimdi bakın statik artı fiziğe dairesel grafikte kişi, bu kişi sayısı. Kişi bazında kaç kişi geliyor? 360'tan eğer ben 140'ı çıkartırsam 220 olur. Yani statikle fiziğe toplam 220 geliyor. O zaman arkadaşlar şöyle diyebilir miyiz? 220 dereceye 110 geliyorsa bize ne lazım? Mekanik. 140 dereceye acaba kaç kişi gelir? Bu derece değil, kişi sayısı. Bunu silelim. Derece değil.
Şimdi 220 nasıl 110 olur? Yarısına. O zaman 140 dereceyi de yarısına düşürürsek 70 kişi olur. Yani arkadaşlar mekanikten kaç öğrenci varmış? 70 öğrenci. Bize mekanikten başarılı öğrenci sayısını sormuş. Mekanikten %80 başarılı. O zaman ben 70'in %80'ini alırsam arkadaşlar sıfırlar birbirini götürür. 56 kişi olur. Doğru cevabımız da C seçeneği olacaktır. Kitabımızdan ve denememizden ara ara sorular çözmeye, atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Size faydalı olacağını düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.